Sizlerle birlikte video çekiyoruz. Drift oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Park etme oyunu. Şimdi dümdüz falan yoldayım. Yanımda Mustafa Omer Demirtas var. Merhaba Mustafa.
Merhaba. Merhaba Ömer.
Arkadaşlar bu bilereklendi yani. Ceza yapmak için arkadaşlar biz bu videodan önce, yani videoyu çekmeden önce videoyu o verecek yani bana. Ver bakayım şeyi. Dur, bunda değildi. Ceza bunda değildi değil mi?
Evet.
Ceza düz yoldaydı. Heh.
Evet.
Ya nasıldı ceza?
Ceza ilk önce buradan gireceksin. Sonra
Şu dün önümüzdeki yolda.
dümdüz değil, yan yoldan. Oradan gideceksin.
Sonra diğer yol, sıra sıra öyle öyle döneceksin. Şunu o tır gitsin de.
Bomboş yolda gidiyor. Aa, bomboş yol değilmiş.
Hmm.
Bir de burada buralarda altın veriyor lan. Vermiyor.
Abi çok zor bir şeydi.
Şimdi diğer tarafa geç. Yollar diğer tarafa geç.
Evet.
Sonra diğer yolda diğer tarafa geç. Diğer tarafa geç.
Dur dur dur, biraz bulmak gerekiyordu abi. Çok zor bir cezaydı bu. Yani biraz zordu. Hadi benim cezamda hiç çarpmadan maçı kazanana kadar yani dümdüz, hiç böyle fren yapmadan gidiyorsun yani. Dümdüz böyle. Hiç fren yapmıyorsun.
Gazı bırakabiliyor muyum?
Gazı hiç bırakmıyorsun. Fren miren hiç yok. Hıp hızlı böyle. Bayağı hızlı gidiyorsun.
Tamam.
Tabi altınları da almayı unutma.
Altınlara bakmıyorum. Ya.
Herkesin bir tane cezası oluyor. Benim cezam da sıra sıra yol. Dur sesini açak da korna alır.
Ay. Geliyor.
Ceza zaten senin cezan belirdi ya.
Hı.
Diğer tarafa geç. Hayır, şimdi sen de zaten.
Dur dur.
Nasıl oluyor? Allah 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 Allah.
Ben değil.
Dur, duralım buradan da.
Gitme.
Şimdi gidebilirim. Dur gitme.
Git.
Şimdi gideyim. Tamamdır.
Tamam gel.
Şimdi altınımızı alalım. Niye altın vermiyor? Hayır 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 hayır.
Tamam sen gidiyorum.
Ama abi çok risklenmiştim ya.
Arkadaşlar ben orada çok risklendim. Şimdi arkadaşlar ise Mustafa Emir Demirtaş'ta sıra. Ay arkadaşlar. Hiç freni şey yap, gazı bırakmıyor ne? Gazı bırakmadan. Yani biraz zor bir ceza.
Az önce yanlışlıkla gazı bıraktım ama.
Yani bir kereliğine bırakabilirsin yani. Ondan sıkıntı yok. Maç bitene kadar arkadaşlar ya ölmüyor, hiç ölmüyor. Yani çarpmıyor. Ama çarpacağı şey olabilir yani. Daha çok yolum var.
Az yolum.
Çok. Ay az kalsın çarpıyordum. Evet arkadaşlar yandım. Şimdi düz yol. Bu yol.
Sen cezanı yapacaksın.
Benim cezam bitmiyor ki ya. Benim cezam bitmiyor ki ya. Ben direkt yanarım burada. Altın oldu herhalde.
Altınları toplamaya gerek yok ya.
Ya arabam yok ki oğlum. Hadi şuraya basayım ben. Arkadaşlar pardon ha, benim arabalar benim arkadaşlar.
Unutursan
Hayır pardon, benim cezam böyledi. Abi benim cezam böyleydi. Gerçekten.
sıra sen ceza ver.
Şimdi ise şu tıra gir, tır moduna.
Ben gel.
Tır modu. Tır modunda hiç çarpmadan gidiyorsun. Tır modunda.
Tamam.
Tır, ben sana kolay bir ceza verdim yani.
Ne kolay ya.
Zorlandın ya.
Çok zor ya. Ben bunu değiştirmem. Aslında değiştirsem mi?
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Senin cezanı değiştiriyorum, tamam. Şimdi senin cezan
Kurulmasın.
drift atarak çok hızlı bir şekilde gidiyorsun ve drift atıyorsun yani. Çok hızlı gidiyorsun yani. Hiç gazı bırakmıyorsun. Drift atıyorsun. Hiç gazı bırakmıyorsun.
Hiç gazı bırakmadan yani. Hiç gazı bırakmadan.
Tamam oldu. Oldu. Yaptım. Sözü bırak oldu ya.
Olmadı. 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 Daha biraz daha yapacağım.
Drift attım. Yolda mı yapacağım?
Evet. Maç bitene kadar.
Dur.
Benim cezam daha bitmedi arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ben bu sefer bu yol dümdüz yoldan başlayayım. Bakalım olacak mı? Bu mu yani güvenli yol? Baba arkadaşlar burada bana hiç yapmadı diye altın veriyor. Görüyor musunuz? Ama orada araba vardı. Ben orada unutmuştum bak. Ben orada unutmuştum. Bana bir hak daha ver hadi.
Tamam.
Şimdi ben tekrar buradan başlıyorum.
İstersen sen de bana böyle bir ceza verebilirsin. Ama senden ceza ver.
Tamam ben. Ben sana ceza bulamıyorum ki.
Evet. Verdik mi? Vermiş miydi? Ha, verdi.
Hayır.
Tamam.
Şimdi ise arkadaşlar şimdi bende ceza.
Hayır verdin ya. Bunda hiç durmadan gaz.
Hayır hayır onda değil, onda değil. O ceza değil yani. Benzin bitmeden yen. Hatta frensiz. Fren yok, fren yok.
Tamam. Tamam.
Yeneceksin. Bunu yeneceksin.
Alacağım değil mi? Olamaz fren.
Yenemezsen bana cipsi alacaksın.
Fren bozuk. Hı?
Yenemezsen bana bir kere ne dediğim şey yapacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Bana su getir dersem getireceksin. Tamam mı? Bir kereliğine ama. Tamam.
Hı-hı. Tamam tamam.
Yani yapmayacağım ya, yapmayacağım yapmayacağım yok. Niye korna basıyorsun lan?
Yanlışlıkla bastım.
Bir de bilerekten de bastın. Freni unuttu. Freni. Freni unuttu. Fren yok.
Ya ben hiç frene bastım mı?
Frene basıyordum daha demin, tutmadı fren.
Ya bastım mı ben?
Frene bastım oğlum. Yola bakıyorum diye görmedim herhalde. Az kalsın çarpıyordum, ucuz kurtuldum ha.
Tamam. Ya abi orada yanlışlığına elim kaydı ama.
Ay arkadaşlar. Tamam hadi bir hak daha veriyorum. Sen bana vermiştin.
Bak burayı çevireceğim burayı.
Sen bana bir hak daha vermiştin. Ben de sana veriyorum hadi.
Başka arabam var mı?
Başka araba daha yeni yükledim. Şimdi arkadaşlar daha yeni yükledim bu oyunu. Şimdi bu akşam çekiyorum. Saat kaç lan?
21.59.
21.59 geçiyor arkadaşlar saat.
Arkadaşlar bu videodan sonra kapatacağım videoyu. Yani ben de şey yapacağım. Ben de bir cezamı yapacağım. Benim cezam halen daha var değil mi lan?
Ne yarabbim.
Sağ sağ sol sağ sol var değil mi?
Hı?
Sağ sol sağ sol var değil mi bende?
Yok, değiştiriyorum bizi.
Cezam ne acaba? Arkadaşlar zorlu olmasını, zorlu olursa olmaz arkadaşlar ya. Tır cezası vermiyor. Bir ceza ver artık ya. Hiç altın alalım ha. 598.
Bunda hiçbir tane bile para almadan yolda gideceksin.
Ha. Hiçbir tane para almadan arkadaşlar. Gitmesin oraya.
Bir tane bile para vermeyeceksin dedim.
Ama abi orada bana verdi parayı.
Tamam.
Kendisi verdi. Ben gitmedim oraya.
Ha, şey yaptım, döndü.
Kendisi veriyor bak. Değil mi? Ha, hep kendisi veriyor. Ben o yoldan gitmiyorum.
Döndüm. Döndüm.
Yavaş döneyim de vermesin parayı. Nereye gitti? Hadi bak yandım ben yolda hadi.
Hı. Hı.
Yandım oğlum. Para hiç vermeyecekti. Bilerekten kaydırdım. Yanıyorum ben. Tekrardan şey yapacağım.
Niye?
Oğlum bilerekten kaydım oğlum. Şey yapsın diye öyle. Eğleneyim diye. Para mara almayacağım.
Yavaş dön. Çok yavaş.
Para ver. Aa.
Hı, yavaş. Hı.
Ama
Hı.
yanıyor mu?
Hı. Hı. Hı.
Üf, arkayı çok fena vurdum ya.
Nerede direkt attı? Ne yapayım?
Ha dur lan. Parking cezası yok. Şimdi sen cezan buydu değil mi? Atladın mı sen cezayı?
Yok.
Atladın değil mi?
Gelmedim.
Atlayamadın değil mi?
Hı hı.
O zaman
Kim?
fren miren yok yani.
Hı.
Fren miren yok. Para alabilirsin ya. Para serbest. Para serbest oğlum. Bak fren yok dedim. Fren yok. Oğlum fren yok dedim.
Hı.
Fren yok. Fren yok.
O iki altın verdi lan. Ay yandı arkadaşlar.
Ya.
Şimdi bende sıra.
Yani.
Tamam sende. Benim cezam neydi? Ha, altın almadım mı? Altın almam cezası. Park etmedi, altın almam cezası. Niye şeyleri yaktın? Dörtlüleri. Orada çarptım.
Ya ne geliyor ki?
Şimdi benim cezam bu muydu? Bu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de Halil 8 gibi V var ya. Halil ve Yaser Erdoğan. Onu da abone olup like atmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hüseyin Erdoğan arkadaşlar. Kim o sakallı adam. Onun bir dükkanında şarkı çalmıştı. Sözü Mustafa'ya bırakıyorum. Mustafa sen diyeceğini söyle artık. Söylemeyecek misin? Tamam o zaman arkadaşlar. Bay bay. Ben videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bak. Mustafa abone olup like atmayı unutmayın dedi ya. Mustafa için abone olup like atmayı unutmayın. Mustafa'nın böyle parmağı kırık. Onun için şey yapmayı unutmayın. Onun için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.